Merhaba arkadaşım. Matematiği animasyonlarla eğlenceli hale getiren YouTube okuluma hoş geldin. Ben Cevriye öğretmen. Hadi sınıfımıza gidip dersimize başlayalım. Bugünkü dersimizde açıortay ve doğruların birbirine göre konumlarını işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Bir açıyı iki eş açıya ayıran ışına açıortay denir. Ekranda AOB açısını görüyorsunuz. Bakın, açıyı eş iki parçaya bölen bir ışın oluştu. Oluşan OC ışını AOB açısının açıortayıdır. Aynı düzlemdeki 3 doğru birbirine göre 4 farklı durumda bulunabilir. 3 doğru birbirine paralel olabilir. Yani 3 doğru birbirini hiçbir noktada kesmez. 3 doğru ikişer ikişer kesişebilir. Mesela A ve B doğruları K noktasında, A ve C doğruları L noktasında, B ve C doğruları M noktasında kesişebilirler. 3 doğru tek bir noktada kesişebilir. Örneğin A, B ve C doğruları O noktasında kesişebilirler. Aynı zamanda bu üç doğru noktadaş doğrulardır. İki doğru birbirine paralel, üçüncü doğru da bu doğruları kesen olabilir. Örneğin A ve B doğruları birbirine paralel, C doğruları bunları kesen konumunda olabilir. Aynı yöne bakan açılara yöndeş açılar denir. B ile F, D ile H açı ölçüleri eşittir. A ile E, G ile C açı ölçüleri eşittir. Ters yöne bakan açılara ters açılar denir. B ile D, F ile H, A ile C, E ile G ters açılardır. Paralel doğruların iç kısmında kalıp ters yöne bakan açılara iç ters açılar denir. C ile E, D ile F iç ters açılardır. Paralel doğruların dış kısmında kalıp ters yöne bakan açılar dış ters açılardır. B ile H, A ile G dış ters açılardır.
Şekil üzerinde bulunan dar açıların ölçüleri kendi aralarında eşittir. Geniş açıların ölçüleri birbirine eşittir. Şekil üzerindeki bir dar açı ile bir geniş açının toplamı 180 derecedir.
Birinci kural, Z kuralı. Şekilde gördüğümüz birbirine paralel D1 ve D2 doğruları D3 doğrusu ile kesilerek Z harfine benzer bir görüntü oluştururlar. Bu gibi durumlarda Z harfinin içinde kalan A ve B ile gösterilen dar açılar birbirine eşittir. İkinci kural, U kuralı. Doğrularımız bu kez yan devrilmiş bir U harfini oluşturuyor. Buna benzer şekillerde U harfinin içerisinde kalan A ve B açılarının toplamı 180 derecedir.
Bakın M de yan yatmış. M harfini gördüğümüz her soruda unutmamamız gereken, hayatımızı kurtaracak altın kuralı söylüyorum. Şekildeki sağa bakan A ve C açılarının toplamı sola bakan B açısına eşittir. Kısaca kuralımız sağa bakan açılar sola bakan açılara eşittir şeklinde kullanılır.
Gördün mü? Şeklimiz bu sefer bir kalemin ucunu andırıyor. Ve oluşan bu kalem ucunda A, B ve C olmak üzere 3 tane açı belirmiş. Kural gereği A, B ve C açılarının toplamı 360 derece olmak zorundadır.
İlk dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde doğruların birbirine göre konumları ile ilgili soru çözümü yapacağız. Okulumuzu beğendin mi? Bir sonraki dersimizi kaçırmamak için okulumuza abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.